Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi'nin 3 seneden bu yana vermiş olduğu ve ülkemize yönelik stratejik göç mühendisliğini, adeta düzenlenmiş kavimler göçünü engellemeye yönelik mücadele Türk kamuoyunda dikkatle izlendi ve büyük takdir toplandı. Zafer Partisi'ne oy versin vermesin, AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İYİ Parti'ye, Saadet Partisi'ne ve diğer partilere oy veren değerli seçmenlerimiz Zafer Partisi'nin sığınmacı ve kaçakların vatanlarına yollanması konusundaki görüşünü güçlü bir şekilde desteklediler. Bütün saldırılara rağmen, bütün iftiralara, yalanlara, tehditlere, tutuklama girişimlerine ve tutuklamalara rağmen Zafer Partililer hiç taviz vermeden bugüne kadar mücadelelerini hukukun içinde kalarak, provokasyon çalışmalarını boşa çıkartarak verdiler. Bu mücadelelerin sonucunda AK Parti hükümeti de Suriye ile görüşme için bazı adımlar atmaya başladı ve bu çerçevede birkaç gün önce Erdoğan bir açıklama yaparak yıllardan beri şeytanlaştırdığı Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'la eski günlerde olduğu gibi görüşebileceğini ifade etti. Ama daha önemlisi Suriye'nin kuzeyinde Türkiye, Rusya ve Suriye arasında yapılan görüşmeler neticesinde doğrudan ticari ilişkilerin de yürümesini sağlayacak Türkiye ile Suriye arasında bir kapı açıldı. Ve yine Zafer Partisi'nin vermiş olduğu mücadele sivil toplum alanına da sıçradı. Sığınmacı yükü altında ezilen Gaziantep'te önce 41 sivil toplum örgütü yeter artık Gaziantep bu yükü taşıyamıyor şeklinde bir rapor ortaya koydu. Gaziantep Sanayi ve Ticaret Odası Başkanları ayrı ayrı yeter artık dediler. Ve bunun üzerine İçişleri Bakanlığı sığınmacıları, kaçak olarak bulunan sığınmacıları, ki bunların gerçek statüsü sığınmacı değil, kaçak Suriyeliler, bunları vatanlarına yollamak üzere geniş bir kampanya başlattı. İçişleri Bakanı da hemen Gaziantep'e gitti. Bütün bunlar Suriye'nin kuzeyinde bir PKK-PYD devletçiği kurmak isteyenleri ve Türkiye'nin kontrol ettiği bölgede çeteleşen yapıları paniğe sürükledi. Önce Elbap'ta Türk tırlarına yönelik saldırılar başladı. Daha sonra diğer alanlarda Afrin dahil olmak, Azez dahil olmak üzere Türk binalarına, Türk tırlarına ve Türk Silahlı Kuvvetleri birliklerine yönelik saldırılar gerçekleşmeye başladı.
Böylece Türkiye'ye şu mesaj verilmek isteniyor. Beşar Esad'la görüşemezsin, Suriye ile bize haraç vermeden ticaret yapamazsın ve Gaziantep'teki kaçakları Suriye'ye yollayamazsın. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. İşte bu olaylar olurken Kayseri'de de bir Suriyeli 6 yaşındaki çocuğa bir Suriyeli tarafından saldırıda bulunuldu. Taciz. Olay polis tarafından tespit edildi. Polis gidip bu kişiyi gözaltına almak istediğinde şımartılmış Suriyeliler yıllardan beri kendilerini yasaların üzerinde görenler Türk polisine direndiler. Bunun üzerine Kayserililer de polise destek vermek için önce sokağa çıktılar. Sonra çok ciddi bir şekilde olaylar büyüdü, kontrol dışına çıktı. Değerli yurttaşlarım, haklısınız. 11 seneden beri Türkiye çok büyük bir yükü omuzlarında taşımak zorunda kalıyor. AK Parti'nin yanlış politikalarından dolayı 13 milyon sığınmacı ve kaçağı aştı. Her gün sınırımızdan 1000-1250 kişi girmeye devam ediyor. Öfkelenmekte haklısınız, tepki göstermekte haklısınız. Ancak bu tepki eğer son birkaç günde olduğu gibi sokakta şiddet hareketlerine başvurmak şeklinde olursa, Suriyelilerin evlerini, iş yerlerini basmak şeklinde olursa, bu ülkemizi karıştırmak için bu stratejik göç mühendisliğini yapmak isteyenlere hizmet etmek olur. Onlar da bunu istiyorlar zaten. Türk Silahlı Kuvvetleri şu anda Suriye'nin kuzeyinde bölgede gerçekleşen taşkınlıkları kontrol altına almak isterken sizlerin Mehmetçiğimize verebileceğiniz en büyük destek öfkenizi sokağa değil sandığa yönlendirmek olmalı. Lütfen haklısınız, kızmakta, öfkelenmekte haklısınız. Belki size bunları birkaç günden beri söylediğim için bana da kızıyorsunuz. Ama şundan emin olabilirsiniz. Hepinizden daha fazla. Belki Türkiye'de en fazla sığınmacıların vatanlarına dönmesini, kaçakların vatanlarına yollanması konusunu gündeme getiren adeta 2011 sonrasında bütün hayatını bu konuya ayırmış ve milli güvenlik konularında hiçbirinizin sahip olmadığı deneyime sahip bir abiniz, arkadaşınız olarak sizden rica ediyorum. Bana güvenin.
Bu insanları vatanlarına hukuk içerisinde Türk devletine ve Türk milletine yakışır bir şekilde yollayacağız. Bunun yolu sokakta şiddet değil, bunun yolu sandıkta oydur değerli arkadaşlar. Hepinizi tekrar sevgi, saygıyla selamlarken şunu da bilmenizi özellikle rica ediyorum. Suriye'nin kuzeyinde gerçekleşen hadiseleri, Türkiye'nin değişik illerinde gerçekleşen olayları ve olay girişimlerini yakından takip ediyoruz. İl başkanlarıma talimat verdim. Provokasyon girişimlerini il emniyet müdürlerine derhal bildiriyorlar. Bazı valiler il başkanlarımız aracılığıyla benden açıklama yapmamı rica ettiler. Devlet bizim devletimiz. Ülke bizim ülkemiz. Türkiye bizim vatanımız. Hep birlikte bu vatana sahip çıkacağız. Paylaşmayacağız, terk etmeyeceğiz, vatanı savunacağız.
Sığınmacılar, kaçak Suriyeliler, Pakistanlılar, Afganlar ve Afrika'dan gelenler Türkiye ve Türk milleti için en büyük milli güvenlik sorunudur. Bunu hep söylüyorum. Yıllardır bu gerçeği mecliste, medyada katıldım, tüm toplantılarda söylüyorum. Ülkeyi yönetenleri hep uyarıyoruz. Türkiye'deki sığınmacılar ve diğer sınır kaçakları suça yatkın, ağırlıklı genç erkeklerden oluşuyor. Ve ortalama eğitim seviyeleri neredeyse yok denecek kadar az. Sayıları 10 milyonun üzerinde ve her geçen günde çoğalıyor bunlar. 50 yıl sonra Türkiye'nin nüfusu 97 milyon olacak. Suriyeliler o kadar hızlı çoğalıyorlar ki bu 50 yıl sonra 40 milyon Türk vatandaşlığı almış Suriyeli aramızda olacaklar. Bu nüfusumuzun neredeyse yarısı demek. Ve devam eden yıllarda da Türk milleti kendi vatanında azınlık kalmış olacak. Göç İdaresi'ne bu konuda soruyoruz. Türkiye'de ne kadar Suriyeli var? En son 3.1 milyon dediler. İnanan var mı? Yok tabii ki. Sadece İstanbul'da su ve doğalgaz aboneliklerine baktığınız zaman bu 2,5 milyon Suriyeli ve diğer kaçaklar yaşadığı görülüyor. Göç İdaresi'ne göre bu kadar sığınmacıyı bilgisayar başında gizlemeniz mümkün olabilir. Size de kolay gelebilir. Bu durumda Göç İdaresi'nin TÜİK'ten bir farkı kalıyor mu Allah aşkına? 2017'den 2023'e kadar Türkiye'de 3,5 milyon Suriyeli yaşadığını söylediler. Ama çok tuhaf bir veri açıkladılar geçtiğimiz günlerde. Daha 3 gün önce Suriyeli sayısının 3.1 milyon olduğunu yayınladılar. Peki geride kalan 400 bin Suriyeli nerede? Ülkelerine döndüler mi? Yok, dönmüyorlar. Üreyerek çoğalmaya da devam ediyorlar aksine. Yoksa 400 bin Suriyeli vatandaşlık mı verdiniz? Onu da açıklasanız diyorum. Ondan mı artık onları sığınmacı saymıyorsunuz? Bitti mi? Bitmedi. 2014'ten 2023'e kadar suça karışan sığınmacı oranı %1.32 olarak açıkladı TÜİK.
Ya ne hikmetse bu oran hiç değişmiyor. 10 senedir ne sığınmacı politikası değişti ne de açıklanan veriler. Aklımıza alay etmeyin Allah aşkına artık ya. Sadece bakın bir rakam vereceğim. Sadece 2016 yılında Kilis'te suça karışan Suriyeli sayısı kaç biliyor musunuz? %30. Evet, %30. Yapılan araştırmalara göre Türk milleti her 10 Suriyelinin birinden, sınır illerimizde ise her 10 Suriyelinin ikisinden zarar görüyor. Bunların başında hırsızlık geliyor, taciz, tecavüz ve huzursuzluk, taşkınlık geliyor. Aramızda yüz binlerce tecavüzcü, sapık ve katil, suça mütemayil insan dolaşıyor. Son olarak dün gece Kayseri'de yaşananlar ortada. Allah'tan o vali var. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Suriyelinin biri çıkıp 5 yaşındaki bir çocuğa taciz ediyor. Vali olmasa ne kıyametler kopardı orada. Yetkililerin açıklaması ise kabahatinden büyük. Diyorlar ki sakin olun, 5 yaşındaki çocuk Türk değil. Yahu Suriyeli olması, çocuk olması halini değiştiriyor mu? Çocuk bu çocuk, 5 yaşında. Ne fark eder? O çocuk bir Türk de olabilirdi. Ya ben size bir şey söyleyeyim. Türk çocukları, eşlerimiz, evlatlarımız, akrabalarımız, komşularımız, arkadaşlarımız sokaklarda güvende yaşamıyorlar. Türkiye'de toplum hızla unutuyor her şeyi ama hatırlatmak istiyorum. 2021 yılında benim memleketim Gebze'de henüz 17 yaşında bir Ayşegül kızımız vardı, hatırlayın. Bu kızımıza bir Afgan tecavüz etmeye kalktı. Sonra da başını taşla ezip öldürmeye girişti. Ayşegül kızımız 4,5 ay yaşam mücadelesi verdi ama o gencecik bedeni bu zulme daha fazla dayanamadı. Bir daha başka Ayşegüller katledilmesin diye önlem alındı mı peki? Hayır. Hiçbir önlem alınmadı. Kaçak Afganlar tırlarla Gebze'ye getirmeye devam ediliyor. Türkiye yüzyılı dedikleri bu dönemde eğer Suriyeliler ve diğer kaçaklar ülkelerine gönderilmezse çok yakın bir zamanda Türk milleti cehennemi yaşayacak. Üzülerek söylüyorum, cehennemi yaşayacak. 14 yılda bu hale geldiğimizi kimse unutmasın. Bir 14 yıl sonrasını kabuslarımızda bile göremeyiz, emin olun. Çünkü mevcut ne polis sayısı ne de asker sayısı ile bu cehennemi durdurmamız imkansız. Başka bir gerçek daha söyleyeyim. Gelecekte emniyet güçlerinin bir kısmı da bu sığınmacı kökenlilerden oluşacak. Türkiye Lübnan'a dönecek. Peki ülkeyi yönetenlere soruyoruz şimdi. Ne önlem alıyorsunuz? Onlar Avrupa için önlem alıyorlar sadece. Avrupa için önlem almakla meşguller. Edirne'den, Ege sahillerinden Suriyeli ve Afgan toplayıp aramıza salıyorlar. Bir de başarı olarak söylüyorlar. Sınırlarımızda kaçmaya çalışan sığınmacıları alıp Türkiye'ye getirdik. Amerika ve emperyalistler Suriye ve Afganistan'ı işgal etmek için trilyonlarca dolar para harcadılar. Türkiye sadece 6 milyar euro karşılığında kendi ülkesine işgalin kapılarını açtı. Ve emperyalistlere Avrupa rahat uyusun diye de söz verdi. Gelinen noktada onlar bile on binlerce sığınmacı yüzünden rahat uyuyamıyorlar. Bizim gibi milyon değil, on binlerce sığınmacı yüzünden.
96 ülkenin nüfusundan fazla Suriyeli ve diğer sığınmacıyı barındıran Türkiye ise eğer bugün önlem alınmazsa yarın hiç uyuyamayacak. Zaten Batı'nın ve milleti çeşitlendirmek isteyenlerin de amacı bu. Türkiye'nin demografisini, huzurunu ve istikrarını bozmak ve Türksüz bir Türkiye inşa etmek. Bunu hep tekrar ediyorum. Amaç Türksüz bir Türkiye inşa etmektir. Şimdi buradan bütün Türk milletine sesleniyorum. Uyanın artık. Türkiye'nin düşmanları Büyük Orta Doğu projesini dışarıdan değil, içeriden hayata geçiriyorlar. Misak-ı Milli'yi yırtıp Sevr'i yani 100 yıllık hayallerin peşindeler. O yüzden Kayseri'de yaşananlara baktığınızda tüm Türkiye'nin nasıl bir hedefte olduğunu artık görmemiz gerekiyor. Yarın hepimiz için çok geç olacak. Ülkenin istilasına tepki göstermek, karşı durmak, sessiz kalmamak yabancı düşmanlığı ile izah edilemez. Bu şekilde izah etmeye kalkmak bu istilanın arkasında durmakla eşdeğerdir. Biz bu istilanın arkasında durmayacağız. Karşısında olmaya devam edeceğiz. Çünkü Türkiye Türklerin son vatanıdır.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.